Peki, e, şimdi bu saat dilimini noktalamadan önce bir e, yaklaşık bir dakikamız var. Hemen ben Trabzonspor'un e, on birine de bir bakmak istiyorum.
Evet.
Göztepe karşısında e, acaba Bordo Maviller nasıl bir e, dizilişle sahada olacaklar? Bir bakalım. Kalede Uğurcan'ı göreceğiz. Her zaman olduğu gibi Hüseyin Kampi savunma ikilisi. Novak Pereira bekler. Abdülkadir Parmak, Ndiaye, Nwakaeme, Ekuban, Abdülkadir Ömür ve Sörloth. İdeal on bir ile sahada olacak gibi görünüyor Trabzonspor.
Ya şimdi şöyle e, ekranda şimdi en başta Uğurcan çıkıyor, tamam diyorsun. Hüseyin çıkıyor, tamam. Kampi çıkıyor, tamam. Novak. Hani nerede ha tüh tüh diyeceğim bir e, şey yok. E, futbolcu yok. Şimdi orta sahaya Abdülkadir Parmak ve Ndiaye ile tutuyorsun. E, orada bir dinamizm var. Normal şartlar <laughs> altında tabii, hep üstüne basa basa vurgulayayım. Abdülkadir Ömür, Ekuban, Nwakaeme, Sörloth dörtlüsü de bırak Süper Lig'i, Avrupa'da iş yapabilecek bir dörtlüden bahsediyoruz. Böyle bir e, hücum zenginliğine sahip Trabzonspor. Yine tabii ekliyorum <laughs> normal şartlar altında. E, ikinci bölümde istersen, çünkü az süre kaldı anladığım kadarıyla.
Evet.
İkinci bölümde Trabzonspor'u çok daha detaylı konuşalım.
Daha detaylı, daha detaylı konuşacağız. Efendim şimdi biz sizleri e, renkli görüntülerimizle baş başa bırakalım. Saat başında gelişmelerle ve yorumlarımızla yeniden Evet, Sabah Spor'unda konuğumuz Serdar Kelleci ile Süper Lig'in yirmi yedinci haftasını değerlendirmeye devam ediyoruz. İlk saat dilimini noktalarken Trabzonspor'da kalmıştık. Trabzonspor'un ilk on birinden bahsederken Serdar Kelleci dedi ki burada e, neden oynuyor diyebileceğimiz, e, başka birini söyleyebileceğimiz hiçbir oyuncu yok e, demişti. Şimdi Serdar, istersen Trabzonspor'un gazete e, manşetlerine bakalım. Seç, beğen, al manşetini görüyoruz. E, Fotomaç gazetesinde takvimde iyi çalıştık, iyi başlayalım. Hüseyin Çimşir'in sözleri. seksen dokuz gün sonra fırtına zamanı başlığını görüyoruz. Fanatik'te hayaller Roma, gerçekler Süper Lig başlığını görüyoruz Akşam gazetesinde. Şimdi fırtına zamanı haberini e, biraz yakından e, bakmak istiyorum ben. Fotomaç'ın Trabzonspor sayfasında, e, dokuzuncu sayfasında e, bir sarı kart alarmı var. Şimdi bu karşılaşmada Göztepe maçında ideal kadrosuyla e, sahada olacak Trabzonspor ama e, kart sınırında çok önemli isimler var.
Evet.
E, hemen aktaralım: Pereira, Novak, Nwakaeme ve Hoseyni. Eğer bu oyuncular bu karşılaşmada Göztepe maçında sarı kart görürlerse haftaya Alanyaspor maçında E, yoklar. E, bu arada e, haberin detaylarını da biraz aktaralım. Ligde sekizde sekiz yaparak şampiyonluğa ulaşmayı hedefleyen Karadeniz devinde teknik direktör Çimşir, bordo mavili bayrağı en üst noktaya dikeceğiz dedi.
Diyor haber.
Şimdi Trabzon'un, <clears throat> Trabzonspor'un avantajları, dezavantajları buradan başlamak lazım. Dezavantajından başlayayım. Hani hep, hep ben şeyimdir, bir, bir kötü bir iyi haberim var dediklerinde hep kötü haberi önce söyle, iyi sonra söyle diyenimdir. Kötüden başlayalım, dezavantaj. Ee, ben Trabzonspor yeri, hocası yerinde olsam kimle karşılaşmak istemem? İlk maç Göztepe ile karşılaşmak istemem. Çünkü İlhan Hoca'nın takımları, e, İlhan Hoca disiplini seven bir antrenör. Dolayısıyla futbolcusuna da bunu geçirebilecek. Yani hedef ne olursa olsun, ligdeki e, puan tablosundaki durumu ne olursa olsun İlhan Palut'un şöyle bir özelliği var. E, ben her şeyi, üzerime düşen her şeyi yapayım, gerisini bırakıyorum diyen tarzda bir hoca. Dolayısıyla ben Göztepe'nin maça çok hazır olacağını tahmin ediyorum. Tabii farazi konuşuyorum tamamen. Yani şu anda izlenilmiş bir şey değil. Antrenmanlarını izlemedim Göztepe'nin, e, keza Trabzonspor'un ama şimdi bu dezavantajı görmek lazım. Bir taraftan da avantajları neler Trabzonspor'un? Ee, içerideki Trabzonlu oyuncusunun fazla olması çok önemli. Neden? Çünkü şimdi Abdülkadir Parmak, Abdülkadir Ömür, işte diğer Trabzonlu oyuncuları U on dokuzda saysam şimdi e, yani dışındakiler de var.
Uğurcan.
U on dokuzdan A takıma dahil olanlar da var. Serkan Asanları da sayarsın, Faruk Genç vesaire vesaire.
Evet.
Şimdi bu oyuncular şunu biliyorlar. Ben Trabzonsporlu olarak hayatımda hiç şampiyonluk tatmamış çocuklardım diyorlar. Ve diyorlar ki ben artık kendi çabamla şampiyonluğu doyasıya kutlayabilirim. Şimdi bu çok önemli. İdmana giderken futbolcu takar oradan bir C D, Trabzonspor C D'sini kendini motive eder. Şimdi ama yabancı futbolcu özelinde bunu yapmak kolay değil. Ama Trabzonlu adam yanındaki adamı da aynı şekilde evirebilir. Ya ben bunu çok önemserim futbolda. Dolayısıyla da Trabzon'da, Trabzon'un şu sekiz maçlık kalan periyotta çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Yani şunu düşünüyordur Trabzonlu oyuncu. İşte Abdülkadir Parmaklar, Ömürler, Uğurcanlar hep beraber bir araya geldiklerinde işte evde de toplanıyorlardır mutlaka. Veya işte kampta konuşuyorlardır. Ya arkadaşlar sekiz maç sonra biz şampiyon olacağız. Ya bundan şu an onlar eminler bence.
Aslında yabancı oyuncular için de bir motivasyon olabilir. Çünkü Trabzon gerçekten futbolla yatıp kalkan bir şehir.
Tabii.
Yani birazcık taraftarlarla temas kurduğunuz zaman e, mutlaka sosyal medyalarına gelen yorumlar vardır.
Hı hı.
Mutlaka bir yerlerde karşılaştıkları zaman yani yabancı futbolcular da muhtemelen şehrin şampiyonluğu ne kadar istediğini e, görüyorlardır diye tahmin ediyorum.
Çünkü her ne kadar işte kuzey ülkesinden gelen bir sörloth ki hiç kuzey ülkesi insanına benzemiyor, sıcaklığı da var çünkü.
Evet.
Onu yaşayabilecek tarzda bir profesyonel her şeyden önce. Yani şu e, Trabzon'un şansı biraz da belki işte e, Santrfor'un kuzey ülkesinden gelen bir futbolcu olması. Çünkü şu ana kadar gördüğümüz kuzey ülkesinden gelen futbolcuların hemen hemen hiçbiri Kötü bir performans sergilemedi. Yani evet, vasatın çok üstüne geçmeyen çok oyuncu oldu Kuzey ülkesinden geçen. Vasat performansla belki buradaki kariyerini bitiren ama profesyonelliklerinden hiç şüphe duymadık. Yani saha içindeki o azimlerinden hiç şüphe duymadık. Ama Sörloth da çok farklı bir isim. Neden farklı bir isim? Hem çok iyi bir profesyonel, hem gol atıyor, hem asist yapıyor, hem çok iyi oynuyor. Şimdi ben bir santrfordan daha başka ne bekleyeceğim ki? Böyle bir oyuncu, şimdi ben Sörloth'un mesela çok hazır bir şekilde maça çıkacağını düşünüyorum. Ve böylesi bir santrfor çok hazır olduğu zaman sana yüzde yirmi belki yüzde yirmi beş performansını arttırıyor maç içinde. Çünkü takımı ön tarafa sürüklüyor. Sörloth önde bastığı zaman takım boyunu kısaltıyor. Savunma biraz daha orta saha çizgisine daha yakın durduğu zaman Trabzon alan daraltıyor. Alan daralttığı zaman da rakibi oraya hapsediyorsun.
Evet.
Rakibi hapsettiğin zaman ne oluyor? Nwakaeme, Nwakaeme gibi, Abdülkadir Parmak gibi, Ömür gibi kısa e, yerde iş yapan oyuncular, kısa parsellerde iş yapan oyuncular, dar alanda iş yapan oyuncular çok fazla iş yapabiliyor. E, Sörloth da o açık alanları da e, kontratak oynadığı zaman bile müthiş değerlendiren, fiziğine rağmen müthiş değerlendiren. Yani öyle bir avantajı var ki Sörloth'un. Ben açık alanda da Sörloth'u kullanabiliyorum, dar alanda da Sörloth'u kullanabiliyorum. Yani oyunu yirmi metreye yıkmışım, Sörloth'u kullanıyorum. Kontratak oynamaya başlıyorum, yine Sörloth'u kullanıyorum. doksan dakikada faydalanıyorum. Çünkü seksen beşte pilim bitti diye beni de çıkartın da demiyor. Çok büyük bir avantaj Trabzonspor için Sörloth ve Trabzonlu oyuncular.
En başından beri zaten söylüyoruz atan tutan diye. Ee, eğer Sörloth da Uğurcan da bu arayı iyi değerlendirdiyse muhtemelen yine bunun meyvelerini alacaktır Trabzonspor. Ee, istersen Trabzonspor yirmi yedinci haftaya gelene kadar nasıl bir süreci geride bıraktı ee, bir bakalım.
Bakalım.
Trabzonspor'un son durumu gelsin ekranlara. Evet, Trabzonspor'un yirmi yedinci haftaya gelene kadar geçirdiği süreci şöyle bir özetledik. Bugün de Göztepe karşısında nasıl bir performans gösterecek e, Bordo Maviller gerçekten merakla bekliyoruz. Tabii ki bu karşılaşma e, aslında ilk saat diliminde de biraz bahsettik. Muhtemelen Fenerbahçe ile oynanacak. Ziraat Türkiye Kupası yarı final rövanşı için de çok ciddi bir prova olacak.
Tabii.
E, bir hazırlık e, maçı gibi de muhtemelen iki takım da bu, bu akşam oynayacakları maçları düşünecekler.
Tabii.
Şimdi Fenerbahçe'de Eskablo Kayserispor'la karşılaşacak. Bugün şimdi kırk puanla yedinci sırada Sarı Lacivertliler ve e, ara verilmeden önce, lige ara verilmeden önce de son yedi maçını kazanamadı. Ee, özellikle e, araya gidilmeden önce Fenerbahçe'nin hücum aksiyonlarında çok ciddi sıkıntı e, yaşadığını zaten e, her programımızda e, konuşmuştuk. Şimdi de Max Kruse'nin bir sakatlığı var Sarı Lacivertlilerde. E, tüm bunlar bir araya geldiği zaman işte eksiklikleri e, muhtemel on biri de ilk saat diliminde biraz konuştuk.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe Kayserispor karşısında e, nasıl bir karşılaşma bekliyor acaba? Biraz Kayserispor'dan da aslında e, bahsetmek lazım muhtemelen çünkü e, düşme hattındaki bir takımdan bahsediyoruz ama araya girilmeden önce Kayserispor'da aslında biraz e, bir ivme yakalamıştı.
Tabii. Doğru.
Biraz e, sanki e, kendini bulmaya başlamıştı ve e, ardından da araya girilmişti.
Doğru.
Nasıl bir karşılaşma olabilir?
Ben Çok zevkli bir müsabaka izleyeceğimizi düşünüyorum Fenerbahçe Kayserispor maçında. Evet, takımlar belki ilk etapta birbirlerini tartacaklardır mutlaka, çünkü iki buçuk ay gibi bir, üç aya, üç aya yakın bir süreç geçirmişiz futbolsuz. Keza futbolcular da aynı şekilde.
Evet.
En azından maç temposu yok futbolcuların. Dolayısıyla tartacaklardır ama e, kişisel performansların çok ön plana, özellikle Kayserispor'da çok ön plana çıkacağı bir maç olabilir. Fenerbahçe açısından çok, e, şimdi Tahir Hoca'nın takıma ne kadar etki edebileceğini, çok iyi bir profesyonel olduğunu tabii biliyoruz e, futbolculuk kariyerinde. Ama teknik direktörlük kariyerinde Fenerbahçe e, formasıyla, e, apoletiyle çıkmak e, bir heyecandır. Onun için bambaşka bir şey. Yani sekiz hafta da olsa e, Fenerbahçeli olarak oraya çıkacak. E, çok a, yani oradaki umudum şu: Fenerbahçe'nin e, o süreci Tahir Hoca ile çok iyi geçirmesini istiyorum. Çünkü Türk futbolu burayı referans kabul etsin istiyorum. Ha, Fenerbahçe içinden e, yetiştirse keşke tabii ki. Yani altyapıdan keşke, e, altyapı akademi hocalarını yavaş yavaş oraya hazırlasa, e, böyle bir e, süreçle Türk futbolu vuku bulsa. Ama e, en azından dışarıdan da e, hoca takviyesiyle de bunu yapabilirsin. Bu da önemli bir şey. E, İnşallah başarılı olur diyorum Tahir Hoca için. E,
Aslında geride kalan üç isme de baktığımız zaman camiayı çok iyi bilen e, isimlerden bahsediyoruz. Yani hem Mehmet Aurelio hem Volkan Demirel hem de zaten gelecek sezon artık sportif direktör olmasını beklediğimiz Emre Belözoğlu var.
evet. Şimdi e, yani lafı çok bükecek değilim ama e, iki dominant karakter var. İşte Volkan Demirel, Emre Belözoğlu. Tahir Hoca ya hocalık ünvanını vereceksen o futbolcular verecek. Yani futbolcu demeyeyim, işte Aurelio, e, Volkan Demirel, Emre Belözoğlu. Yani e, eski, geçen programlarda belki üç ay önce anlatmışımdır, tekrar olacak ama şöyle bir durum var. E, işte bir tiyatro oyunu sergilenecek. İşte Kral Lear'i oynayacak. Kral Lear hastalanıyor.